Abla, hadi siz gidin artık. Benim uykum geldi.
Kardeşim kahvemizi bitirseydik.
Evinizde içersiniz abla, kahvenizi.
Ne oldu? Karnın doydu. Gözüne mi battık tipi?
Haşmet, biz sonuçta bekar adamlarız. Aramızda konuşacağımız şeyler var.
Hani uykun gelmişti?
Ya geldi gelmedi Haşmet, sana ne?
E hadi. Haşmet kalk biz gidelim evimize.
Ben kahvemi içmeden hiçbir yere gitmem.
Ya Tipi abi şurada ne güzel oturuyoruz. Sen niye tribe girdin şimdi birdenbire?
Ben anlayışlı adamım Behzat. Abin gibi değilim.
Belli ki Tipi abi Behzat'la bizi baş başa bırakmak istiyor. Ama ben sizinle vakit geçirmekten çok memnunum.
Tabii bizimle olunca vakit geçiyordur Ebru. Yoksa bunlarla bu evde vakit geçmez.
Pardon, bunlar derken abi?
Behzat. Yani çok konuşmayı sevmez de. O yüzden diyorum.
Aslında Behzat birebir de hoş sohbet bir insan.
Hangi Behzat Ebru bacım?
Allah Allah. Ya sizinle konuşulacak hoş bir konu vardı da ben mi konuşmadım?
Hele bize anlatsana Ebru. Siz baş başa kaldığınızda bu Behzat'ın hoş sohbet ettiği konu neymiş? Ha, çok özel değilse tabii.
Şimdi şöyle hani gayet her konudan konuşuyoruz. Özel değil yani. Hani arabalar, futbol, silah. E, genel şeyler yani.
Kalk Emine kalk. Sohbetlerine mani olmayalım bunların.
Hadi size müsaade. Ben sizi dışarı kadar geçireyim.
Tabii. Gittiğimizden iyice bir emin ol kardeş. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Elma yer misin Ebru?
Olur, yerim tabii. Ben bıçak alayım.
Niye? Ha, dur ben alayım.
Ben alırım.
Yani elma benim için ısırılarak yenen bir meyve olduğu için hani kusura bakma düşünemedim. Ben de geçen gece bir belgesel izledim. Bıçakçılarla ilgili.
Belgesel seviyor musun?
Yani ilgimi çeken bir konu olursa izlerim, evet.
Mesela?
Mesela İkinci Dünya Savaşı. Nazilerin kayıp altınları falan gibi şeyler. Ha bizim tipi abi de hayvanlar alemine takılıyor. Hani aslan antilopu kovalıyor, işte yılan fareyi kovalıyor falan gibi şeyler.
Anladım.
Hmm, sen? Yani sen neleri seversin?
İzlemek için mi?
Ya.
Mesela seni izlemek çok eğlenceli.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.